Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sıfırdan Türkçe kampında altıncı derse geldik. Güzel gidiyoruz, sindire sindire gidiyoruz. Hiç acelemiz yok arkadaşlar. Kendimize de geldik, yavaş yavaş toparlandık. Ne yapıyoruz? E, zamiri bitirdik hocam. Zamir değil mi? Zarfa geldi sıra. Zarf, edat, bağlaç, ünlem diyeceğiz altıncı derste. Şimdi hocam gelin zarfın önce bir kavram haritasını göstereyim ama yani zaman zarfı, yer yön zarfı, durum, miktar, soru. Öncesinde zarf nedir ya? Hocam sen bana zarfı öyle bir anlat ki cebimizde adam akıllı bir kalsın, önce onu koyalım cebimize, sonra tablosuna bakarız dediğini duyar gibiyim. Gelin isterseniz önce zarfı bir konuşalım her şeyle. Zarf dediğimiz şey nedir? Hadi isterseniz bakalım. Mesela heyecanlı. Heyecanlı <clears throat> anlattı. Bakın dikkat. Heyecanlı anlattı. Şimdi anlatmak eylem değil mi? Anlatmak bir fiil. Fiil ve eylem aynı şey biliyorsunuz. Nasıl anlattı? Heyecanlı. Bakın eyleme nasıl diye sordum. Aldığım cevap beni zarfa götürdü. Nasıl anlattı? Heyecanlı anlattı. Zarf. Tamam hocam, anladık olayı. Peki devam edelim. Mesela desem ki çok heyecanlı anlattı. Çok heyecanlı <clears throat> anlattı. Şimdi hocam anlattı bizim eylemimiz. Bakın dikkat, eylem, fiil. Nasıl anlattı? Heyecanlı. Yine zarf arkadaşlar. Eyvallah, anladık hocam. Ne kadar heyecanlı? Çok heyecanlı. Ha, bu da zarf. Yani hocam eyleme sorduğumuz sorunun cevabı zarfı veriyor bize, nasıl diye sorduk. Zarfa sorduğumuz sorunun ne kadar değişebilir, birazdan konuşacağız sorularını. Zarfa sorduğumuz sorunun cevabı da zarfı bize veriyormuş. E devam hocam. Heyecanlı. Aynı örneği kullanıyorum ki iyice fark görülsün. Heyecanlı anlatarak. Şimdi hocam anlatarak ifadesi bir eylemsidir. Nereden anladık hocam? Eylemsi de konuşacağız ama arak erek zarf fiil ekidir biliyorsunuz. Anlatarak fiilimsi. Tamam, eylemsi. Nasıl anlatarak? Heyecanlı anlatarak. E bu da zarf. Eylemsiye sorduğum sorunun cevabı da zarf. Çayını bir yudumla hocam. Çaylar bir yudumlansın. Haydi boşta kalmasın bardaklar. Şöyle desem mesela. En heyecanlı insan desem. En heyecanlı insan. Bak şimdi. <clears throat> İnsan ad değil mi? Bu bir isim. Nasıl insan? Heyecanlı insan. Şimdi isme nasıl diye sordum şimdi. E bu sıfat oldu. İsme sorarsam nasıl diye sıfatı alırım. Tamam. Ne kadar heyecanlı? En heyecanlı. Yine zarf. Hocam ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Yani zarfı bize bir anlatın dedik. Baya baya birçok şey yazdınız. Ne yapıyorsunuz hocam? Şunu yapıyoruz. Eyleme sorduğumuz sorunun cevabı bizi zarfa götürür. Zarfa sorduğumuz sorunun cevabı zarfa götürür. Eylemsiye sorduğumuz sorunun cevabı zarfa götürür. Sıfata sorduğumuz sorunun cevabı zarfa götürür. Zarf dediğimiz şey eylem, eylemsiz, zarf ve sıfatla alakalı olan, ilişkili olan sözcüktür. Zarfın diğer adı Türkçesi belirteçtir değil mi? Aman dikkat arkadaşlar. Gayet net gidiyoruz. Bakın sakin bir şekilde. Yani zarfı bulurken Sadece eylemle işimiz yokmuş. Ama şunu da söyleyelim. Yani şimdi tanım falan yapıyoruz ama hani bir farkımız olsun ya. En azından dinlediğinize değsin yani. Bir de bir şeyimiz olsun ya. Bir dokunuşumuz olsun. yüzde doksan dokuz virgül dokuz eylemle olacak işiniz. Hatta bence yüzde yüz de yine de yüzde biri koyalım hocam. Yani kesinlikle ama kesinlikle yüzde sıfır virgül bir kaldı neyse. <laughs> Kesinlikle eylemle olacak işiniz. Onu tekrar tekrar söyleyeyim. Yani zarfı ararken daha çok eylemi bulacaksınız ve eyleme sorular soracaksınız. Bunu lütfen unutmayınız. Zarfın tanımını yaptık hocam. Zarf budur. Eyleme, eylemsiye, zarfa yani kendi türünden bir sözcüğe ve sıfata soru sorarak aldığımız cevaplar. Şimdi isterseniz gelin zarfın tablosunu görelim. Şunu açık açık itiraf edelim, söyleyelim. Zarf en basit konudur. Yani ötesi yoktur. Çünkü iki, dört, beş. Tam beş tane türü var arkadaşlar. Kalemle birlikte olunca dört gibi görünüyor. Ha, tam beş tane şöyle olsun. Türü var arkadaşlar. Şimdi zaman zarfını bulurken e, adı üzerinde canım zaman diyorsun. O zaman ne zaman diye soracaksın değil mi? Gayet net. Yer yön zarfını bulurken nereye desek de aslında sorumuz nere sorusudur. Bunu da lütfen unutmayınız. Durum zarfını bulurken nasıl diye soracağız. Burası biraz tehlike yaratabiliyor. Çünkü öğrenci nasıl deyince niteleme sıfatını hatırlıyor çok haklı olarak. Ama isme nasıl diye sorarsak sıfatı, eyleme nasıl diye sorarsak zarfı alırız. Bunu da lütfen unutmayınız, olur mu? Çok çok önemli bir artistliktir bu. Peki miktar zarfı. Diğer adı arkadaşlar ölçü zarfı. Anlamadım hocam. Azlık çokluk zarfı. Ha şimdi anladım miktar deyince. Ölçü ve azlık çokluk zarfı diğer adları sorumuzsa ne kadar? Haydi sıfırdan başlayanlar, derece yapacaklar, orta düzeyde olanlar, rezil olanlar. Toparlanın arkadaşlar, toparlanın. Bu kampı onun için yapıyoruz. Haydi bir irkilelim ya. Allah Allah. Dal, dalıp gitmeyelim. Zaten biliyorum falan olmasın. Bildiğimizi tabii ki biliyoruz. Canavar gibiyiz hem de. Bu seviyeye geldik, canavar gibiyiz. Ama şurada azıcık küçük küçük ayrıntıları da cebe koyarak gidelim. Lütfen Allah aşkına. Soru zarfı arkadaşlar. Neden? Bir soru zarfıdır. Niçin? Bir soru zarfıdır. Niye? Bir soru zarfıdır. Bu anlamlara gelen, neden, niçin, niye anlamlarına gelen. Ne? Soru zarfıdır. Ve daha birçok. Bunların aslında hepsi soru cümlesiyle gelirse zarfa dönüşebilir. Bakacağız şimdi onlara. Peki gelin adım adım gidelim. Hiç acelemiz yok arkadaşlar. Mesela zaman zarfını bulacağız. Şimdi nasıl sorusu durum zarfında ne zaman diye soracağız. Tamam. Zaman zarfının sorusu bu. Cümle içerisinde uzun uzadıya ifadeler de olabilir. Çok küçük ifadeler de olabilir. Mesela desem ki birazdan yanımıza uğrayacak desem, cümlemiz bu olsa. Birazdan yanımıza uğrayacak. Lütfen dikkat. Uğrayacak bizim eylemimiz. Ne zaman uğrayacak? Birazdan. İşte eyleme sorduğumuz ne zaman sorusunun cevabı bir Z Z'dir. Zaman zarfıdır. Uyuma hocam. Bak burada çok önemli bir şey söyleyeyim sana. Sınavda tanımla gelme ihtimali bir numaralı olan, en yüksek olan konu zarftır. Nasıl yani hocam? Mesela hangisinde zaman zarfı vardır gibi bir şey beklemeyiniz. Ne bekleyelim? Aşağıdakilerin hangisinde eylemi zaman bakımından sınırlandıran bir sözcük vardır? Soru böyle gelsin. Vallahi billahi yüzde doksanımız dökülür.
Ya kırk kere de söylesek, kırk birinci de söylesek, aa, çünkü korkutucu bir ifade bu. Zaman bakımından sınırlandıran derken ne demek istiyor hocam diyeceksin sınavda. O yüzden şimdiden hazırlanalım hocam. Hangisinde eylemi durum bakımından sınırlandıran bir sözcük vardır? Ya da eylemin ne zaman yapıldığını bildiren bir sözcük var. Eylemin nasıl yapıldığını bildiren bir sözcük var. Gibi gibi gibi. Tehlikeli, tamam. Zarf konusu bu anlamda sıkıntı yaratabilir. Mesela desem ki dün İşte yanına gelmeyi düşündüm desem. Ne zaman düşünmüş? Dün yanına gelmeyi düşünmüş. Tamam. Yani bu net değil mi Allah aşkına? Dün bitti. Bu kadar. Sabah, öğle, akşam. Akşam demişken, sabah demişken. Mesela desem ki sabah temasını, konusu neyse işledi desem. Sabah temasını işledi. Ya buradaki sabah Allah aşkına cümlede zaman ifade ediyor mu? Hayır. Yani zaman ifade ediyor mu derken bir eylemin zamanı mı bu? Değil, değil mi? İşlemek eyleminin zamanı değil. Ama desem ki sabah yazardı şiirlerini desem. Bakın dikkat, çok önemli bu. Sabah yazardı şiirlerini desem buradaki sabah zaman zarfıdır. Ama üstteki sabah zaman zarfı değildir. Çünkü o bir zarf değildir. O bir isimdir. Uyumuyoruz. Haydi arkadaşlar irkilelim, dalma. Oba bak sağa sola bakıyorsun. Olmaz. Bırak elindeki kof- gofreti ya. Gofret nereden çıktı? Bırak elindeki gofreti, çikolatayı Allah aşkına. Ya bırak onları sonra yersin ya. Şimdi beş dakika bir pür dikkat ya. Bak her gördüğün sabaha öğleye atlarsan patlarsın hocam. Atlarsan patlarsın. Net. Doğal olarak cümleye bir bakacağız. Yani geldi, gitti, koştu, gördü, baktı, sevdi, sardı. Yani hocam eyleme soruyor muyuz soruyor, ona bakacağız. Yani sabahı görür görmez demeyeceğiz zaman zarfı diye. Bu cümlede zaman zarfı değildi. Çünkü herhangi bir eylemin zamanını belirtmiyordu. Ama aşağıda yazardının bakın ne zaman yazardı? Sabah, bitti. Zaman zarfının esprisi bu arkadaşlar. Her şey olabilir. Henüz, az önce, on gün önce, iki ayda bir, üç günde bir, iki günde bir. Bunların hepsi zaman zarfına girer. Yeter ki ne zaman sorusunu doğru yere soralım arkadaşlar. Geldik yer yön zarfına. Şimdi yer yön zarfı da zarflar arasında en sınırlı olan zarftır. Yani örnekleri çok çok sınırlıdır arkadaşlar. Genellikle şu örneklerden oluşur diyeceğim ama dur demeden hemen birkaç örnek yazalım ondan sonra. Desem ki ileri gidince bizi gördü desem. İleri gidince bizi gördü. İleri gidince derken hani çok ileri gittin anlamında değil de yürümek, gitmek anlamında düşünelim. Tamam, onu kastediyorum. İleri gidince bizi gördü. Azıcık ilerledi, bizi gördü. Nereye gidince? İleri gidince. Bakın dikkat. Sorumuz her ne kadar nereye olsa da cevabımız ileriye değil. Yani şuradaki y aslında yok. Yani soru günlük hayatta nereye gibi olsa da neredir aslında, değil mi? Nereye gidersin falan demeyeceğimiz için sorumuzu nereye diye sorarız. Alacağımız cevap da asla ama asla yer yön belirten, daha doğrusu yön ifade eden, böyle şuraya, buraya yönelme diyelim haydi ona, olmayacak. Herhangi bir ek almayacaklar. İleri ifadesi yer yön zarfıdır. Peki şöyle deseydim mesela, ileriye gitti.
Değil mi? Azıcık ilerledi. İleriye gitti. Bakın buradaki ileriye ifadesi yer yön zarfı değildir. Neden hocam? Çünkü artık yönelme haleki aldı. Yönelme haleki, yani haleki ismin halekidir. İsme gelir sadece. Hatırlayacaksınız. E, D, den, değil mi? I, I, yalın hali. Bu halekleri sadece isme gelir arkadaşlar. Bu sözcüğe geldiğine göre bu sözcükte isim. Zarf olamaz. Buna lütfen dikkat. Ek almayacaklarını çok net söyleyelim arkadaşlar. Yani aşağı kelimesi yer yön zarfı olabilirken, ama aşağı kat derse sıfat olur, o ayrı bir konu. Aşağı ifadesi yer yön zarfı kabul edilebilirken dikkat. Aşağıya ifadesi yer yarılsa yer yön zarfı olamaz. Asla ek almayacaklar. Neler vardı hocam? Bize şöyle küçücük bir hatırlatsanız. Hatırlayacaksınız. İleri, geri, öte, beri. Hocam bir de güzel yazsan yemin ediyorum harika olacak. Aşağı, yukarı, aman dikkat. Bir de içeri, dışarıyı sayabiliriz. İçeri, dışarı. Bakın ileri geri, öte beri, aşağı yukarı, içeri dışarı. Bunları yer yön zarfı kabul ediyoruz. Bunlar ek alırlarsa isme dönüşürler. Zarf olamazlar. Bunu da lütfen unutmayınız. Yer yön zarfı ile ilgili hiçbir açık yok arkadaşlar. Eksiksiz gidiyoruz. Ha, konu anlatımlarında örnekleri biraz daha artırınca tabii konu uzuyor. Aslında konunun olayı budur. Bu özet falan değil ha. Konu bu yani. Şu an bayağı bildiğin saniye saniye konu anlatımı yapıyoruz. Özet olsaydı nereye ne zaman vesaire hadi bakalım geçtik bunu derdik yani. beş dakikamızı almazdı, onu söyleyeyim. Tamam. Şu an ciddi ciddi sıfırdan alıyoruz. Ama sizden ricam yine de hocam tam oturmadı biraz daha örnek diyenler, böyle kafama tam oturmadı diyenler konu anlatım ya da uygulama videolarını izlesinler. Tamam mutlaka. Geldik durum zarfına hocam. Durum zarfı bismillah kısmıdır. Genelde kitapta bununla başlarız biliyorsunuz. Durum zarfı eyleme, eylemsiye vesaireye sordunuz. Nasıl sorusunun cevabıdır. Mesela desem ki yavaşça ilerledi. Hazır ileri demişken. Şimdi nasıl ilerledi? Yavaşça ilerledi. Ha! Eylemin nasıl yapıldığını söylüyor bu. O zaman çok net bir durum zarfı. Değil mi? Bakın zarfın durumu, eylemin durumunu ifade edecek. Yavaşça ilerledi diyor değil mi? Aman dikkat. Haydi kalemimizin rengi değişsin. Desem ki sınıfta, bakın dikkat, sessizce oturdu. Şimdi sınıfta sessizce oturdu. Cümlemiz bu arkadaşlar. Lütfen dikkat. Şimdi oturdu. Önce eylem bulun. Zarfı bulurken önce bir eyleme bakın arkadaşlar. Ha, her şey olabilir. Yani eylemsiye, sıfata, zarfa da geliyor. Az önce söylemiştik ama daha çok eylemle olacak işiniz. Şu an tamamen sınav formatına çevirdik anlatımı. Nasıl oturdu? Sessizce oturdu. Oturmak eyleminin nasıl yapıldığını belirtir. Uyuma dalıyorsun. Sessizce yapıldığını belirtir. Bak şimdiden sıkılırsan gittik, daha on iki dakika olmuş. Bismillah. Edat bağlaç ünlem var, çok önemli, bekle. Bekle, daha uygulama metni var her konu anlatımı sonrası biliyorsun değil mi? Bu da net arkadaşlar. Çok net. İsme nasıl diye sorarsak sıfat, şeye, eyleme, zarfı da olur tabii. Eyleme nasıl diye sorarsak zarfı alırız. Bunu lütfen unutmayınız. Tekrar tekrar vurgulamış olalım. Mesela desem ki sevinçle Sevinçle oradan oraya koştu desem. Oradan oraya nasıl koşmuş? Sevinçle. Bitti. Al sana durum zarfı. Bundan ibaret. Başka bir artistliği yok. Hocam sen bu örneği verdin ama sınavda şöyle gelir mi? Gelmez. Sınavda gelirse böyle gelir. Başka türlü gelmez. Kafanda lütfen kendini böyle zorlayacak örneklere gitme. Net örnekler bunlar. Gayet yerinde. Bunun dışında bir şey gelmez. İçiniz rahat olsun. Devam hocam. Mesela böyle konuşmamı istedi diyor. Böyle konuşmamı istedi. Verdiğim bir örnekti sanırım bunu derste bir yerde anlatmıştım. Tanıdık bir örnek. Böyle konuşmamı istedi. Nasıl konuşmamı? Böyle konuşmamı. E hocam hep eyleme soruyorduk. Şimdi de konuşma. Yani fiilimsiye sorduk. İsim fiile sorduk. Gördünüz mü? Yani her zaman eyleme sormak zorunda değiliz. Nasıl konuşmamı? Böyle konuşmamı. Bu da durum zarfı olabiliyor imiş. Geldik miktar zarfına. Miktar zarfı da diğer zarf türleri gibi oldukça kolay arkadaşlar. Yeter ki siz adam akıllı sorular sorun. Gerisi hikaye. Ne kadar diye soracağız. Tamam. Her şeyle işimiz olabilir ama daha çok eylemli. Mesela ne desin? Çok çalıştım. Bakın dikkat, basit, sıradan, gereksiz bir örnekle başladık. Çalıştım. Ne kadar çalıştım? Çok. Miktar zarfı, azlık çokluk zarfı, ölçü zarfı. Şimdi miktar zarfı içerisinde en vardır biliyorsunuz. En sözcüğü arkadaşlar derecelendirme zarfı olarak geçer. Derecelendirme zarfı. Böyle farklı ifadeler var. Ya da en üstünlük zarfı. Bunu unutmayın, tamam. Hangisinde derecelendirme zarfı vardır? Hemen eni bulacaksınız. Bitti. En çalışkan öğrenci. Ne kadar çalışkan? En. Yani derecesini belirtiyor. Onun en üstün olduğunu söylüyor değil mi? Gayet net arkadaşlar. En ifadesi lütfen cebinizde kalsın. Daha kelimesi için üstünlük zarfı derler mesela. Daha üstünlüktür. En, en üstünlüktür. Tamam. Cebinizde kalsın. Mesela ne desin? Epey çalıştı. Hazır çalışmaktan gitmişken. Ne kadar çalıştı? Epey çalıştı. Pek, fazla değil mi? Biraz, daha, en, bayağı. Yani her zaman fark etmez, her türlü kullanabilirsin bu cümleyi. Yeter ki miktar ifade etsin. Miktar zarfının çok da böyle ters köşe yapabilecek bir durumu yok arkadaşlar. Ne kadar sorusu üzerinden gideceğiz. Ne kadar çalıştım? Çok. Ne kadar koştu, gitti, geldi, etti neyse. Epey, fazla, fazlasıyla. Bunların hepsi miktar zarfına girer. Geldik hocam soru zarfına. Soru zarfı da altın değerindedir. Mutlaka ama mutlaka soruya cevap vereceğiz. Verdiğimiz cevap kesinlikle zarf olacak. Tamam, verdiğin cevap zarfsa soru zarfı vardır. Ama öncesinde soruya cevap gerektirmeyen sorular var. Bu ne demek hocam? Neden, niçin, niye ve bu anlamlara gelen, yani ne bakıp duruyorsun mesela değil mi? Neden bakıyorsun dersin ya, oradaki ne? Kısacası şu ilk üçlüyü, neden, niçin, niyeyi gördüğünüz an cevap vermenize gerek yok. Direkt onlar soru zarfıdır. Tamam, onun dışındakiler cevap gerektirecek. Bunlar ezber olsun. Cebinizde kalsın diye onları anlatıyorum. Yoksa tabii ki hepsine cevap verelim. Mesela desem ki onu Ne kadar bekledin? Onu ne kadar bekledin? Sadece kendimin okuyabildiği bir yazı bu. Onu ne kadar bekledin diyor. Eyvallah, şuradaki çizgiye ulaştı. Uzattık. Dedim ki çok bekledim. Cevap nedir arkadaşlar? Çok değil mi? Cevabım çok. Zarf mı? Zarf. Ha, soruya verdiğim cevap zarf olduğu için buradaki ne kadar ifadesi soru zarfıdır. Tamam. Soruya verdiğiniz cevabın mutlaka zarf olması lazım. Hocam ben hiçbir şey anlamadım Allah aşkına. Peki desem ki nasıl geldin? Buraya sığsın diye cümleleri kısaltıyorum, yoksa uzun uzadıya gereksiz cümleler yazabilirdim. Nasıl geldin? Diyor ki mesela koşarak geldim. Arkadaşlar lütfen soruya cevap verin. Otobüsle geldim, arabayla geldim, uçakla geldim, yürüyerek geldim, koşarak geldim, zıplayarak, hoplayarak, atlayarak, fark etmez. Hepsi kabul. Verdiğin cevap mutlaka arkadaşlar zarf. Bakın verdiğin cevap zarf. Cevabın zarfsa soru zarfı vardır. Buradaki nasıl soru zarfıdır. Bitti bu kadar. Arkadaşlar zarf her şeyiyle şu an ekranda. Başka da bir şey değil. Tamam, sadece şuradaki neyi de bir hatırlatalım. Ya biraz ters köşe olabilir. Mesela ne bakıp duruyorsun desem buradaki ne nedir arkadaşlar? Çok iyi biliyorsunuz. Tabii ki soru zarfıdır. Ama ne gün geleceksin dersem, yani ne sözcüğü arkadaşlar hangi anlamında kullanılırsa sıfat olur. Tamam. Ne sözcüğü neden, niçin anlamında kullanılırsa zarf olur. Bunun dışında zamir yapar değil mi? Ne getirdin, nedir, neye, niye fark etmez. Tamam. Tekrar ediyorum. Ne sözcüğü hangi anlamındaysa, yani ne tür, hangi tür değil mi? Ne gün, hangi gün, ne iş, hangi iş değil mi? Doğal olarak ne sözcüğü cümlede açıyorsun, ne sözcüğün yerine hangi yazıyorsun? Oluyorsa sıfat. Neden, niçin yazıyorsun? Oluyorsa zarf. Olmuyorsa zaten bunların ikisi de zamir der geçersin. Var mı soru işareti? Bence yok. Olmamalı. Olmamalı. Zarfın tamamı burada. Evet, geldik edata ilgeçe. İlgi kuracak tamamdır, alaka kuracak eyvallah. Şimdi edat içinde, bağlaç içinde ortak bir şey söyleyelim. Tek başlarına anlam ifade etmeyecekler. Ama cümleye girdikleri an itibariyle diyeceğim, burada durduracağım. Şimdi tek başlarına anlamları yok. Edatında, bağlacında. Şimdi mesela ve desem bir anlam ifade eder mi? Etmez. Veya edata için desem mesela. Tek başına bir anlam ifade eder mi? Hayır. Veya bağlaç yerine veya desem, hazır veya demişken ya da desem. Çünkü desem, değil mi? Örnekleri artıracağız. Mesela edata içinin yanı sıra göre yazsam, kadar yazsam, gibi yazsam, hatta şöyle azıcık solda sağa doğru kayayım. Elimde oraya koyayım. Ha, güzelce devam edelim. Üzere yazsam mesela, değil mi? Ya da aklıma gelmişken e rağmen desem, haydi dikkat. Ya da den dolayı desem, senden dolayı desem, ya da e doğru desem arkadaşlar. Dikkat.
E doğru ya da den beri mesela. Den beri, den başka. Bir sürü örnek yazabiliriz. Tek mesela. Ha, tek soru, tek kişi anlamında değil. Tek sen, sadece anlamındaki tekten bahsediyoruz. O zaman tek dedikçe sadece anlamını katıyorsa sadece de olur. Şimdi arkadaşlar örnekleri yazarak devam edebiliriz. Şimdi çünküden sonra üç noktayı da koyayım. Ne bağlaç ne de edat. Tek başına hiçbir alta yaramaz. Hiç. Ne oldukları belli değil. Bak den dolayı o ne? Çünkü o ne? Tek başına hayır. Cümleye girdiklerinde bir anlam katıyorlarsa artık onu edat olarak adlandıracağız. Cümleye girdi, anlam katmaya başladı edat. İçin mesela neden sonuç anlamı katar, amaç sonuç anlamı katar, göre dersin uygunluk anlamı katar, görecelik anlamı katar, karşılaştırma anlamı katar, kadar da öyledir, gibi benzerlik anlamı katar, gibi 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 ama ve veya hiçbir anlam katmaz bunlar. Bunların görevleri var. Bağlaçlar bağlarlar, açıklama yaparlar. Yani ona izin verirler aslında. Tek başlarına bir anlam ifade etmedikleri gibi cümleye katıldıklarında anlam ifade ediyorsa onlara edat diyoruz ama dikkat. Bağlaçlar hayır. Bağlaçlar adı üzerinde bağlayacaklar, sıralayacaklar, açıklama yaptıracaklar. Tamam, onu da söyleyelim. Şimdi hemen gelelim örneklere. Mesela desem ki buz gibi. Buz gibi sudan içtik diyor. Buz gibi sudan içtik. Cümlemiz bu. Şimdi arkadaşlar size artistik bir şey söyleyeyim. Çok lazım olacak bir şey söyleyeyim. Şimdi bu cümledeki edat hangisi? Gibi. Şimdi bunu bulmak basit. Sana tutup da edat var mı yok mu der mi? E diyebilir ama demesin. İnşallah der yaparsınız o ayrı ama demesin. Onu demez. Sınav formatında şunu söyler. Der ki aşağıdakilerin hangisi mesela bu C şıkkı olsun. C çok güzel olur. Edatta C cevabı harikadır. <laughs> Vallahi çok yakışıyor. C şıkkında desin ki mesela ya da sorumuz da şöyle olsun. Aşağıdakilerin hangisinde edat, bakın dikkat, bir sıfat grubu içerisinde yer almıştır? Bismillahirrahmanirrahim. İşte sınav odaklı anlatım dediğimiz şey bu arkadaşlar. Sınav soru tarzını söylemek. Mesela nasıl su? Buz gibi su. Bu bir sıfat değil mi? Evet sıfat. İçerisinde edat yok mu? Var. Ha, edat sıfat grubunun içerisinde yer almış. Bu tarz sorulara lütfen hazır olunuz. Hangisinde için edatı farklı bir anlam katmıştır? Hazır ol bu sene böyle bir soruya. Mesela diyor ki okumak için gitti. Bizim artı eksi tekniğimiz var biliyorsunuz. Meşhur değil mi? Gündeme getirmiştik. Gitmiş mi gitmiş artı. Okumak için gitmiş. Okumuş mu? Bilmiyoruz. Eksi artı varsa amaç sonuçtu. Ama şöyle olsaydı mesela. Okuduğu için gitti deseydim. Gitmiş mi? Evet. Okumuş mu? Evet. Artı artı eylemin her ikisi de gerçekleşiyorsa neden sonuçtu? Eksi artıysa biri gerçekleşip biri gerçekleşmiyorsa amaç sonuçtu. Ama nihayetinde her ikisinde de için vardı. Yani için farklı anlamlar katabiliyormuş. Mesela şöyle bir örnek yazsam. Kafama göre desem. Kafama göre değildi. Yani bana uygun değildi. Benim anlayışıma uygun değildi değil mi? Doğal olarak mesela göre edatı burada uygunluk anlamı katmış gibi. Hangisinde şu edat bu edat farklı anlamlar katmış derse eğer, hocam ben şimdi Allah aşkına yani Bütün anlamları nasıl bilebilirim? Gibinin kattığı anlamları tak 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 sınırlı mı? Hayır değil aslında. Sınırsız bir sürü anlam katabilir. Şunu yapacaksınız arkadaşlar. A, B, C, D, E şıkları verdi sana adam. Eyvallah hocam. Şıklar arasındaki ilişkiye bakın. Ha, gibi edatı sanki A ile C'de benziyor. Ya da A, C lan D de sanki B de ona çok benziyor ama Edirne sanki biraz farklı gibi. Ancak böyle çözebiliriz. Ben de sen de hocam sınavda şöyle bir adam yok. A'da şu anlam kattı. B'de bu anlam. C'de şu anlam. D'de kesin bu anlam. E'de bu cevap Denizli. Böyle diyecek bir adam yok hocam yeryüzünde. Varsa da sınavda diyemez bunu. Mümkün değil. Tek tek sayamazsın o stresle heyecanla. E doğal olarak ne yapacağız? Benzerlik ilişkisi kurup ha şununla şunu sanki benziyor. Ya içinle şuradaki kullanım sanki aynı gibi eşleştirip elemenizde büyük fayda var. Edatların mantığı bu arkadaşlar. Bağlaçlara geldiğimiz zamansa dediğim gibi bağlaçların görevleri var. Mesela kalem ve defter dersin mesela. Buradaki V bağlacı eş görevli sözcükleri sıralamıştır değil mi? Şu, şu ve şu falan filan gibi. Ya da ne olur işte kalem ve defter aldı. Şimdi ne aldı? Kalem ve defter. Soru değişebilir. Hangisinde farklı bir ögeyi bağlamıştır der, ters köşe olabilirsin. Yani Ali ve Ahmet geldi dersen özneleri bağlamış olursun. Kalem ve defter aldı dersen nesneleri bağlamış olursun. Yani adam sana bağlacın, özellikle V bağlacı tehlikelidir. Yani görevini sorabilir adam sana değil mi? Bu çok önemli. Edatların anlamı varken bağlaçların görevi sorulmaya çok müsait. Bunu tekrar tekrar hatırlatalım. Tamam mı? Çok önemli. Onun dışında başka ne söyleyebiliriz? İle mesela. İle ile ilgili biliyorsunuz her dakika bir son dakika açıklaması, son dakika açıklaması yapıp yapıp video attık geçen sene ama gerçekten öyleydi. Her dakika bir şeyler değişiyordu. Artık değişmeyen bir şeyimiz var. O da çok net. Yerine V geliyorsa arkadaşlar bağlaç, V gelmiyorsa edattı. Bu kadar arkadaşlar. Mesela annesiyle geldi. Annesi ve geldi. Olmuyor. Oradaki ile edattır. Çok net. İşte kalemle defter aldı desem kalem ve hmm, ilenin yerine V geliyor. O zaman bağlaç dersin. Çok da seni ters köşe yaptırmaz gibi görünüyor. Bağlaçlar içerisinde tekrarlı bağlaçlar önemli arkadaşlar. Mesela N N bağlacı. Bunlara tekrarlı bağlaçlar ya da karşılaştırma bağlacı falan filan gibi değişik adlar verilebilir. Ama önemli değil. N N bağlacı mesela diyor ki ne seni ne de beni dinledi. Şimdi N N bağlacı varsa cümlenin olumlu bitme zorunluluğu var. Anlatım bozukluğu olur aksi halde, tamam. Ne seni ne beni dinledi. Dinlemedi değil bakın. N N bağlacı varsa cümle mutlaka olumlu biter. Bunu cebimize koyalım. Ama daha da önemlisi şu D'yi değil de N'yi yuvarlak içine alalım. Şimdi oldu. Şunu sorabilir arkadaşlar. N N bağlacı aşağıdakilerin hangisinde farklı türde sözcükleri bağlamıştır? Mesela kimi seni, kimi beni. Tür olarak bakarsam ben buna isim sıfatta isim derim, geçerim. Ha bunu kendi başına incelemeye kalkarsak mesela zamir sıfat iyice ayrıntı isterse bizde zamirleri bağlamış mesela. Zamir demek çok daha doğru buna değil mi? İsimden sıfattan ziyade. Bu zamir yani ne seni ne beni, seni beni zamiri tamam. Ne sarı ne kırmızı kalemi desem sarı ve kırmızı kalem, sarı kalem, kırmızı kalem sıfat değil mi? Bu sefer sıfatları bağladı. Ne geldi ne gördü desem mesela eylemleri bağladı gibi gibi gibi, tamam. Yani bu tarz karşılaştırma ya da sıralama, açıklama vesaire neyse duruma göre ne ne bağlacı, ya ya bağlacı, gerek gerek, ister ister gibi bağlaçlar Aman dikkat arkadaşlar, önemlidir. Farklı türde sözcükleri bağlayıp bağlamadığını sorabilir. Bize tutup da hangisinde bağlaç var bir zahmet demesin. Tamam, içimiz rahat olsun. Bağlaçların görevi sorulabilir. Sıralama, bağlama, açıklama vesaire. Edatların anlamları sorulabilir. Hazır olmanızda fayda var. Ünleme baktığımız zamansa ünlemde çok da artistik bir şey yok aslında arkadaşlar. Gayet basit bir konu. Ünlem dediğimiz zaman hey aklımıza gelsin, eyvah aklımıza gelsin, vah aklımıza gelsin, tüh aklımıza gelsin falan. Bir de böyle hani bunlar doğuştan ünlem zaten. Eyvah her zaman ünlemdir mesela. Nerede nasıl kullanırsan kullan. Ha, bu şöyle sorulabilir. Yani hangi anlam yoktur? İşte A üzgünlük falan filan. Üzüntü, üzgünlük de. B sevinç, işte C pişmanlık falan. Bu tarz şeyler verilir. Sen de yukarıdaki cümlelerdeki ünlemlerden ha burada pişmanlık var. Keş tüh diyor mesela, ha, üzülmüş falan gibi gibi anlamlar çıkarabilirsin. Yoksa ünlemlerde ters köşe yapacak bir görüntü yok arkadaşlar. Ama şunu söylemekte fayda var. Ünlem dendiği zaman dedim ya, bazıları doğuştan ünlem, bazıları da sonradan. Mesela yazıklar olsun gibi ünlemlerde yok değil arkadaşlar. Tamam, onların tamamı da ünlem olabilir. Bu arada aklıma gelmişken bağlaçlar da aslında arkadaşlar ki bağlacı, D bağlacı gibi böyle çok önemli başlıklar var. Çok önemli iki üç başlık var. Onları yazım kurallarında anlatacağımız için hiç girmedim. Şimdi ki'ye girersem zamir olan, sıfat olan, bağlaç olan, bunun bitişik yazımı, ayrı yazımı, yani yazımla uğraşacağız. Ya da D bağlacı başlığı atsaydım yine yazımla uğraşacaktık. Bitişik mi, ayrı mı, neden bitişik, neden ayrı, onlar yazım kurallarında konuşulacak, yazım başlığı olarak anlatılacak. O anlamda içiniz rahat olsun. Yani hocam siz bağlacı anlattınız ama ki bağlacı hiç geçmedi demeyiniz, içiniz rahat ola. Tamam, onları yazım kurallarında konuşacağız. Bir de şu var ünlemlerle ilgili arkadaşlar, hatırlayacaksınız. Mesela ahlar vahlar dediğim zaman buradaki ahlar vahlar ifadesi ünlem mi? Hayır. Ah vah demiyor adam. Artık ek almış, isimleşmiş. Ünlemler bazen böyle isimleşebilirler. Tamam, o anlamda sıkıntı olmasın. Edat, bağlaç, ünlem cepte, zarf cepte. Gelin bir de şöyle bir uygulama bakalım. Nedir ne değildir, ne var ne yok, onu da bitirelim artık. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Benimle oraya gidebilmek için plan yapmıştı diyor. Şimdi içini gördüm. Edatı yapıştırdım. Benimle ilenin yerine V'yi koydum. Benim ve oraya olmuyor, eksi. O zaman edat. Tamam. Burada ile edatı var. Çok önemli. Buradaki için bunu zaman zaman mek için falan diye de alabiliriz. Yanlış olmaz. Tamam, için diye almanız yeterli ama. Kafasına göre bakın e göre ya da göre diye de alabilirsiniz. Çok net bir edattır. Planlar yapar sonra da gerçekleştiremezdi. Da D bağlaç mesela. Ne zaman gerçekleştiremezmiş? Sonra. Bu zaman zarfıdır değil mi? Aman dikkat, zarfı da unutmadan gidelim. Geri vermek üzere bakın mek üzere ya da üzere edattır. Bir şeyler alırdı. Tamam, net değil mi? Kendi kendime bir şeyler söylenirdi diyor. Kendi kendine nasıl söyleniyormuş? Kendi kendine. E, durum zarfı değil mi? Ama ha burada ama var, bağlaç. Ancak onun dilinden anlardım. Sadece onun dilinden. Bakın unutmayın arkadaşlar. Burada söyleyeceğim için konu altında katmadım. Ancak ve yalnız kelimeleri arkadaşlar. Bağlaç da olabiliyorlar, edat da olabiliyorlar. Eğer ancak ve yalnız kelimeleri sadece anlamındaysa edattır. Ama fakat anlamındaysa bağlaçtır. Mesela ama sadece onun dilinden anlardım. Bakın ancak yerine sadece'yi koyuyorsunuz. Oluyorsa edat diyorsunuz. Tamam. Bunu da lütfen unutmayınız. Onun gibi gibi edattır. Çok bariz. Birileri hep var olmalı. Ne zaman? Hep. Her zaman. E, zarftır bu. Var olmalı hayatımda. Onun o kadar emek harcamasına, değil mi? Ne kadar emek harcamak kalıptır. Ne kadar emek harcamak o kadar. Bariz bir zarftır. Rağmen, ha harcamasına rağmen, e rağmen edat bu. Planlarının tutmaması ilginçti. Eyvah dedik, ünlem dediği vakit anlardım ki ki bağlaç bir şeyler geç kalmıştı. Aynı zamanda ha dur. Ne zaman geç kalmıştı hocam? Ha ne zaman anlardım, çok daha doğru bir soru. Eyvah dediği vakit anlıyormuş. E, eyvah dediği vakit e, zaman zarfıdır, gayet güzel. İlla öyle sabah akşam olmak zorunda değil. Aynı zamanda dakik biriydi diyor. E tamamdır, ne zaman aynı zamanda falan. Dakik biri olması çok eylem eylemseye girmeyeceği için zarf olarak şimdi almadık onu. Peki hocam şöyle genel olarak baktık, en azından şöyle hızlı bir şekilde görebildiklerimi söyledik. Edatımızı bulduk, bağlaçlarımızı bulduk, zarflarımızı bulduk. Var mı soru işareti? Yok. Yine de çok arada kaldım hocam. Şöyle böyle diyenler mutlaka uygulama videolarıma baksınlar. Çok çok arada kalanlar konu anlatımına mutlaka baksınlar ama şu an çok ihtiyacınız yok. Bomba gibi gidiyoruz. Satır satır gidiyoruz. Hiçbir başlığı atlamadan gidiyoruz. E o zaman yarın yeni bir kamp videosunda görüşmek üzere. Kolay gelsin.